SunU Yoga'ya tekrar hoş geldiniz. Bugün size Shavasana, e, ceset pozisyonundan biraz bahsedip ve bir ceset pozunda derin gevşeme tekniği paylaşacağım. E, yoga kanalımı açtıktan sonra, e, arkadaşlarımdan ve öğrencilerimden, katılımcılardan gelen geri dönütlerden aldığım ilhamla hemen bir Shavasana'da derin gevşeme tekniği çekmek istedim. E, özellikle bu dönemde, e, Covid maalesef artık çok yakınımızda, çevremizde, belki sizde, benim çok sevdiğim dostlarım ve arkadaşlarım da şu anda Covid pozitif. Onlar dediler ki Esra, senin sesinle uyumak, e, hoşumuza gidiyor. O yüzden hemen bir derin gevşeme, e, çalışması, yoga nidra yani uyku yogası çalışması yapmak istedim. Shavasana her pratiğimizin sonunda birkaç dakika, minimum üç dakika bedenimizi rahatlatacağımız bir poz esasında. Ama biz bugün uzun bir derin gev-, gevşeme tekniği uygulayacağız. Bu tekniği, e, Hindistan'daki Vivekananda, e, Üniversitesi'nden öğrenmiştim. Oradan aldığım ilhamla paylaşmak istiyorum. E, bir arkadaşım da, e, daha önce, e, kanser tedavisi görmüştü. E, öncesinde bu P E T çekiminde o cihaza girdiği zaman Esra dedi, senin sesin de Şavasana'da bize yaptırdığın derin gevşeme tekniği kulağımdaydı. Ee, özellikle, e, bu videoyu çekmeden o da aklıma geldi. Sevgilerimi gönderiyorum hem öğrencim hem arkadaşıma buradan. Çok şükür çok sağlıklı şimdi. O yüzden umarım tüm pratiği, e, çalışan herkese iyi gelir. Şimdi sırt üstü yatalım. Lütfen siz de yatın. Sırt üstü rahat bir pozisyonda, yatakta da yatabilirsiniz ama tercihen böyle bir yerde, e, sessiz bir ortamda olursanız çok güzel olur. Bacaklarınızı şöyle iki yana doğru açarak, bırakarak, izin vererek ayaklarının şöyle iki yana doğru açılmasına. E, omuz başlarınız kürek kemiklerinizin içinde olsun. Belki dirseklerden destek alıp yerleştirin. Avuç içleriniz de tavana doğru. Eğer belinizle ilgili bir sıkıntınız varsa lütfen bir yastık, e, büyük bir yastık veya iki küçük yastıkla dizlerini bükebilir misin? Evet, çok güzel. Teşekkür ederim. Dizlerinizin altına böyle minder yerleştirebilirsiniz ama topuklarınız lütfen yerde olsun. Önemli. Kalsın mı, alayım mı? Kalsın. Tamam, çok güzel. Avuç içleriniz açık ama zorlamayın. Rahat olsun. Yani bir, bir parmak uçlarınızı kasmayın. Evet, şimdi beden yere doğru ağır. Başınızda da boynunuzda da bir sıkışıklık olmadığına emin olun ve bırakın başı da. Çok güzel.
Sizin gözünüz kapalı. Ben konuşmaya devam edeceğim. Konuşmaya devam ederken bedeni aşağıdan yukarı yönlendirmeye başlayacağım ve siz zihin gözünüzle bu yönlendirmeyle bedeni tarayarak bırakacaksınız. Ayak parmak uçlarım rahat. İsterseniz o bölgeyi hareket ettirebilirsiniz. İsterseniz sadece zihin gözünüzle adeta o bölgeyi okşayabilirsiniz. Ayak tabanı, topuklar, bilekler, bırak. Baldır, diz, dizüstü, hamstringler rahatlasın. Bacaklarınızın arka kısmı yani rahat. Ön kısmı bırak. Ve kalça bedenin alt kısmıyla beraber tamamen yer çekimine teslim. İyice ağırlaşıyor. Bedeninin diğer bölümüne göre farkını araştır. Bedenin alt kısmıyla o ağırlaşıp şekil ve ağırlığının yavaş yavaş ortadan kalkmasını. Bedenin alt bölgesine doğru yönlendirdiğimiz alt ses titreşimi, A sesini, A karayı çıkaracağız şimdi. Birlikte yapabilirsiniz ya sadece kulağınız bende olur. Biz birlikte yapacağız. Derin bir nefes al. A. Bedenin alt kısmını tamamen bıraktın artık. Karnın, iç organların sırtına doğru dinlensin. yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün biz yönlendirsek de yönlendirmesek de her saniye, her dakika, her an bedeni şifalandırıp, temizleyip, arındırıp en sağlıklı şekilde çalışması için uğraşıyorlar. İzin ver biraz daha sırtına doğru dinlensinler. Bırak. Açılan yere ciğerler genişlesin, ferahlasın.
Ve birlikte pompaladıkları kanla her hücreye en şefkatli, en sevecen sıvazlamayı göndersinler. El parmak uçları, metakarpaller, bilekler, aşağıdan yukarı iki kol rahat. Şimdi omzunda ne taşıyorsan bırak. Adeta magmaya doğru erisin, aksın. Ve omuzlar tamamen gevşesin. Orta beden titreşimi için ukara, U sesi. Biliyorsunuz Mevlana'da da hu çekmek vardır. Özellikle kalp bölgesi titreşimidir. Derin bir nefes al. Boyun, boğaz gevşesin. Çenen, ağzının içi, alt dudak, üst dudak. Küçük diline kadar gevşek, yanaklar, şakaklar, kulaklar bırak. İki kaşının arasından akıştasın. Alnın, saç köklerin ense köküne kadar gevşesin. Zihin titreşimi için arı nefesi dediğimiz bir ses, hmm sesi. Derin bir nefes al. Evet, zihne gelen düşünceler olabilir. Fark et ve bırakmasına, gitmesine izin ver. Aynı bulutların bir yönden gelip diğer yöne aktığı gibi düşünce bulutlarında bir yönden geliyor ve diğer yöne doğru akıyor. Sadece takılma. Araştır şimdi bedeninde herhangi gevşemeye ihtiyacın olan, bu aşağıdan yukarı yönlendirirken istediğimiz kadar gevşetemediğimiz bir bölge varsa nefesini sanki oraya doğru yönlendirmeyi araştır. Evet, ciğerlerimize nefes alıyoruz. Ama biliyorsunuz prana karşılığı nefesin yogada, yani yaşam enerjisi. Enerjiyi oraya doğru yönlendir ve bırakmaya, ağırlaşmasına izin ver. Bedenin artık tamamen bulunduğun yerde, matın üstünde, yatağın üstünde, neredeysen park edilsin.
Nefesin sakin, bedenden özgür, nefesle dingin. Zihne gelen düşünceleri fark ederek aynı bulutlar gibi diğer yöne doğru akmasına izin ver. Ve bulutlar temizlendik sıra masmavi gökyüzünü fark et. Hiç acele etmeden gökyüzünün içindesin. Hatta taştın atmosferden. Bütünün boşluğundasın. Her şeyin mümkün olduğu yerde, kaynakta birkaç dakika sessizlikte bırakacağım sizi. Sonra tekrar geriye alacağım. Birkaç dakika bütüne ak. Her şeyin mümkün olduğu yere ak. Bütünün sonsuzluğunda, huzurunda.
Yavaşça nefesini derinleştir. Kendini sanki o boşluktan gökyüzüne, maviliğe, gökyüzünden yavaşça bulunduğun daireye, binaya, odaya ve bulunduğun, yattığın yerin üzerine getir. En geniş organın derinin içine yerleş. Tekrar nefesini hatırla, nefesinde derinleş. El ayak parmak uçlarınızı hareket ettirebilirsiniz. Ayak ve el bileklerinizi hareket ettirin. Evet. Eğer varsa dizlerinin altından minderi kaldıralım. Kenara çekelim. Ve kollarımızı başımızın tepesinden geriye doğru uzatıp yukarıda birleştirelim. Birleştir elleri bir, bir araya getir. Bacakları uzat, aşağıda bacakları birleştir ve sanki kendini iki yana doğru şöyle bir Danda Pranam yerleş ve dizlerini bük, göğsüne doğru çek. Çek dizlerini. Şimdi istediğin yöne doğru kıvrıl. Ellerim geride. Ve ellerinden aldığın destekle hazır hissettiğinde tekrar rahat oturuşa gelebilirsin. Yani bağdaş kurup rahat bir duruşta, gözlerin kapalı, omurga uzun. Daha önce yaptığın pratiğinle tekrar gözlerini açmadan önce varlığındaki yansıma ne? Beden uzuvlarını farkında olarak tek tek gevşettiğinde, tekrar gücünü ele aldığında, o seslerle varlığının titreşimindeki yansımaların neler oldu? Ellerini kalbinin önünde birleştir ve pratiğin keyfine doğru, dinginliğine doğru, kendi varlığına doğru, bütün bunları yapabilen güçlü varlığına doğru eğ başını. Namaste. Ee, sessizlik bölümünü az tuttum. Siz isterseniz e, videoyu tekrar dinlediğinizde uzatabilirsiniz. Uyku öncesi kullanabilirsiniz. Pratiğiniz sonrası bütün pratiğin varlığınıza yansıması, o titreşimlerle desteklenmesi ve gözünüzü açtığınızda bütün o deneyimle daha da güçlenerek veya daha sakinleşerek, daha dengede olarak hayata devam edebilirsiniz.
Namaste. <laughs> Sevgiler. Diğer videoda görüşmek üzere.